Costa Gavras denildiği zaman politik sinema akla geliyor zaten. Yani kendisini en azından bununla kanıtlamış bir yönetmen. Önemli de bir yönetmen sinema tarihimiz açısından. E, filmin özeline gelecek olursak, hani Z filmi, Z'yi belki birçoğunuz e, daha önce seyrettiyseniz filmin ne anlama geldiğini, Z ismini nereden bu ismi kullandığını biliyorsunuzdur mutlaka. Z, zehir yani Yunanca yaşasın demek anlamına geliyor.
Zoya sözcüğü de oradan gelmiyor mu?
Nasıl?
Zoya, Zoe, yaşasın, yaşamak, hayat, evet.
Evet, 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 evet. Aynı, aynı sözcüğün türevleri bunlar.
Evet.
Ee, yani yaşasın anlamına geliyor. Türkçe'ye ölümsüz olarak çevriliyor. Yani onunla karşılıyorlar. Aslında biz e, böyle e, olaylar karşısında e, yaşamını yitirmiş insanların hani ölmedi, yaşıyor.
Hı, dediğimiz şey.
O anlamda ölümsüzleştirmek için söylediğimiz şey, yani o ölmedi, yaşıyor şeklinde söylediğimiz biçimde anlaşılması gerekiyor. Filme de bu ismi veriyor. Film aslında gerçek bir hikaye, gerçek bir olay. Ve filmin girişinde de zaten izley, izle, izleyeceğiniz bu film kasıtlı olarak yapılmıştır deniliyor.
Hı. O çok çabuk geçti orası zaten.
Girişte. Evet, çok hızlı bir şekilde geçen bir yazı var.
Evet, çok çabuk geçti.
Altyazıda kasıtlı olarak yapılmış bir film. Yönetmen bunu kasıtlı olarak yapıyor. Bir dönem yaşanan bir gerçek olayı olduğu gibi çarpıtmadan e, film haline getiriyor.
Hı hı. Aktarmış.
Ve bundan da bunun, bunun için de film, bu filmi oluştururken film öncesinde yayınlanmış bir roman var. Gazeteci bir yazar, Yunan kökenli gazeteci bir yazar Vasili Vasilakos isminde. Romanı ben göz gezdirdim. Gerçekten roman daha etkileyici bu arada. Çok daha fazla detay var.
Filmin roman.
Nasıl?
Filmin romanı.
Evet, filmin, filmin romanını yazan Vasil...
Film, filmde Fransızca olmasından kaynaklanan dı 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 var, dikkat dağıtıyor.
Evet.
O yüzden kitabı okumak daha her şeye keyifli olmuştu.
Evet, ben göz gezdirdim. Şöyle hızlıca bir göz gezdirmek zorunda kaldım.
Hı hı.
Uzun bir zamanım yok. üç yüz on yedi sayfalık bir roman çünkü. Ama çok dikkatimi çeken noktalar vardı mesela romanda. Ondan da bahsetmek istiyorum. Romanı okuduktan sonra Costa Gavras zaten olay dünya çapında ses getiren bir olay. Yani öldürülen sosyal demokrat bir liderin Lambrikos bin dokuz yüz altmış üç.
Daha çok özür dilerim, araya giriyorum. Tarih belli mi? Hangi tarih? altmış üç.
bin dokuz yüz altmış üç yılında Yunanistan'da, bu arada film Yunanistan'da geçtiği belirtilmiyor ama herkes izleyen Yunanistan'da yaşandığını anlıyor. Fransız yapımı bir film. Filmin çekimleri için Cezayir kullanılmış. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında çekime başlanıyor filme ama Yunanistan'da o dönem askeri hükümet Junta yönetimde olduğu için film Yunanistan'da zaten çekemiyorlar.
Olduğu için.
Bu yüzden <clears throat> Cezayir'de film çekiliyor. Ee, yönetmen kendisi de Yunan asıllı bir yönetmen bu arada Costa Gavras ama e, Yunan asıllı Fransız bir yönetmen kendisi. E, bu anlamda e, filmin bu politik önemini teşhir ediyor. Yani Yunanistan'da bin dokuz yüz altmış üç yılında e, kendisine barışçıl, e, hatta Barışseverler Derneği'nin desteklediği bir senatör var. Lambrinski ismi.
Hı hı.
Bu senatör e, birçok böyle barış eylemlerine katılan bir senatör. Bununla ses getirmiş Yunanistan'da bir senatör. Hükümette yer alıyor. E, belli bir oranda e, destekleyen bir kesim de var barışseverlerin. O dönem biliyorsunuz altmışlı yıllar e, barışsever hareketleri dünyada e, tabii tabii etkin olan bir hareket.
yetmiş dörde kadar devam etti zaten Yunanistan'da. Evet.
Yunanistan'da da bunun öncülüğünü yürüten bir isim Lambrinski. E, tabii bu rahatsızlık yaratıyor hükümette. Çünkü hükümet her ne kadar e, demokratik, tırnak içinde söylüyorum, bir hükümet de olmuş olsa esas da devlet eski kraliyetçi, gerici yapıdan devralınmış bir hükümet aynı zamanda. Yani bunu zaten filmde çok iyi yansıtıyor yönetmen. Çünkü polis bir devleti, polis devleti olduğunu hepimiz filmde anlıyoruz. Yani bir tarafta hükümet var, siyasiler var, bakanlar var ama toplumda bir huzursuzluk var. Bu huzursuzluğu bir şekilde e, yönetmeye çalış, çalıştıklarını anlıyoruz. Fakat öyle bir an oluyor ki Lambrinski'nin suikasta kurban gitmesini artık bir krize dönü-, krize dönüşen bu suikast olayının üzerine örtbas etmeye çalışıyorlar. Bütün kriz de burada başlıyor. Yani bunu acaba solcu bu eylemi yapanların üzerine yıkarsak kurtulabilir miyiz? Ama idealist bir savcı devreye giriyor. Gerçekten de böyle. İdealist bir savcı devreye giriyor. E, bu işin böyle olmadığını, bu işin içerisinde polisle işbirliği içerisinde yer alan o dönem ve dünyanın birçok ülkesinde de olan e, e, komünizmle mücadele derneklerinin başını çektiği isimler bu filmde sahneye çıkıyor.
Hmm.
Bu çok önemli. E, o anlamda şunu görüyoruz. Film devlet içerisinde daha önceden beri yer alan e, ve dünyada gerçekten belli başlı sol, sosyalist, komünist hareketleri önünü kesmek için devletle işbirliği içinde olan örgütleri devreye sokuyor ve işte böylesi bir toplantı ve yürüyüş sırasında bir, bir senatörün öldürülmesine sebep oluyor. Buraya kadar her şey anlaşılır bir durumda. Burada e, yönetmen Costa Gavras o dönem içerisinde altmış üç yılında yaşanan bu cinayeti teşhir ediyor aslında.
O dönemin dünya politik atmosferiyle Şöyle bir yumuşama var. Ee, solda bir yükseliş var. İtirazlar çok ve insanlar alabildiğine yoksullaşıyorlar. Kapitalizm her ülkeye ayrı ayrı ve çok şiddetli bir giriş var. Ve insanlar bundan rahatsızlar. Bu rahatsızlığın gazını alabilmek için zaman zaman devlet, işte sosyal demokrat ondan biraz daha yumuşak ya da biraz daha sert bir uygulamayla insanların gazını alır, onları iktidara getirir, bir süre sonra tasfiye eder.
Evet.
Bu ülkenin içerisindeki dinamikler, dışarıdaki dinamiklerin bir araya gelmesi sonucu olan bir şey.
Evet.
Dolayısıyla hani bizdeki ülkemizde benzetecek olursak ne olmuş? İşte Ecevit'in zaman zaman iktidara gelmesini düşün.
Evet, evet, evet.
Ya da şimdilerde
Hiç olmayacak bir şey yani Erbakan'la bir ortaklık kurup başa gelmesi gibi.
evet, şimdilerde işte bir şeyler planlanıyor filan. Neden? Toplumun öfkesi o kadar yükseliyor ki bunu bir e, sivop açık bir yerden indirmek lazım biraz.
İnternet havasını alacaklar.
Neden? Mevcut mülkiyet ilişkileri devam etsin. Bizim karlarımız o da, o dönemde de bu dönemde de artsın gibi bir düşünceyle hareket ediyor. Benim filmden aldığım bu. Bir de, bir de şu var. Örgütlü değilseniz yenilirsiniz. Bu kadar basit.
Evet.
Evet, ve doğru zeminde, yani esas da örgütlülük, yani her koşulda örgütlülük kurtuluş mu değil.
Evet. Örgütlü değilseniz. Evet.
Doğru zeminde örgütlenme.
Evet.
Bu çok önemli.
Tabii işte bu nasıl ayrı ayrı.
Doğru bilinçli örgütlenebilme.
Benim aldığım bu.
Ee, bu, bu, bu da aslında filmde öne çıkan en önemli unsurlardan bir tanesi. Romanda da bu şekilde anlatılır. Romanda da bu ayrıntılar da yer alır. Ee, bu arada şeyi söyleyeyim. Roman, bu film çekilmeden önce Costa Gavras romanı okuyor ama yeterli bilgiyi, yani sinemasında yansıtabilecek bilgiyi alamıyor. E, gazeteci, yazar gazeteci olan Vasilikos aracılığıyla o döneme ait tutanaklar, yedi bin sayfalık tutanağı alıyor, inceliyor. Yani o, bu kadar ayrıntılara dikkat edilerek çekilmiş bir film bu arada. Sadece romandan bir alıntı değil, gerçekten polis tutanakları dahil bütün tutanakları, yedi bin sayfalık tutanakları inceleyerek bu film ortaya çıkmıştır. Fakat benim en çok dikkatimi çeken ve bu film hakkında yapılan yorumların birçoğunu okudum. Bu film hakkında yapılan yorumların hemen hepsi filmi bir teşhir filmi, politik bir film, bir o dönemi teşhir eden bir film olarak söylüyor ama yönetmenin Costa Gavras'ın bunun da ötesine geçtiğini ben anlıyorum filmi seyrettikten sonra. Birincisi Costa Gavras askeri e, o dönem içerisindeki hükümet yapısını eleştiriyor. Fakat bununla da kalmıyor. O dönem içerisinde hükümet karşıtı eylemleri teşhir ederken bunu da eleştiriyor. Mesela orada e, barışsever olan doktor ya da gerçek ismiyle öldürülen kişinin Lambriski'nin başını çektiği hareketin barışsever bir hareket olduğunu eleştiriyor da aynı zamanda.
Hmm.
Dikkat ettiniz mi filmde? Nerede biz bunu dikkat ettik? Mesela e, bu hareketin içerisinde, barışsever hareketin içerisinde ya da o Sosyal Demokrat Parti'nin içerisinde Devrim diye bir karakter var. Hatta daha sonra arabayla üzerine e, işte canına kastediyorlar.
O öldürmek, öldürmek
Hmm. Evet.
Öldürmek istedikleri karakterden bahsediyorum. Bu karakter çok radikal bir karakter.
Evet.
Onlardan farklı düşünüyor. Barışsever hareketin içerisindeki senatörlerden ve e, onu destekleyenlerden çok daha farklı düşünüyor. Diyor ki, biz diyor barış yanlısı insanlarız. Fakat bize yönelik saldırılara karşı doğru bir şekilde mücadele etmiyoruz.
Evet.
Bunu sistem içinde çözmeye çalışıyoruz.
Hatta kısa bir tartışma var orada.
Bundan, tabii tabii bizim bundan çıkmamız lazım diyor.
İlgili
Eylemlerimizi farklı bir alana dönüştürmemiz lazım diyor.
gerekirse silah mı dedi.
Hatta bir tanesi diyor ki ne yapalım yani silah mı saralım? Evet diyor, gerekirse silah sarılalım diyor. Bu çok önemli.
Evet, en son Deniz Gezmişler'in olayında da öyle olmadı.
Adamı mı?
En sonunda çocuklar e, yani silah edinmek zorunda kaldılar.
Bunu, bunu, bu çok önemli. Yönetmen Costa Gavras bunu özellikle e, buraya taşıdı. Yani bu öylesine taşınmış bir şey. Bu bir eleştiridir aynı zamanda. Barışsever hareketlerin gerçekten askeri, polis, hükümetleri içerisinde, devlet yapısı içerisinde ya da burjuva devlet yapısı içerisinde belli bir yere kadar yaşatılmasına izin verirler.
Evet.
Tamam.
Sınır, sınır aşmayacaksın.
Bu, bu hareket eğer gerçekten toplumsal bir e, tabanı etkilemeye başlarsa ve bu taban artık gider, giderek huzursuzlaşmaya başlarsa sizin barışsever mücadeleniz, ki değerlidir bu gerçekten, ama bu mücadele bu yöntemlerle, barışsever eylemlerle, pasifist eylemlerle çözüme ulaşmaz. Ve şu tarihten e, sizi bilgilendirmek istiyorum. Bu olaylar ki filmin sonunda da söyleniyor. Bu olaylar yaşandıktan sonra altmış üçte bu olaylar yaşanıyor. Buradaki albaylar tutuklanıyor. Birçoğu polis işbirlikçiler tutuklanıyor. E, bu olaya karışan isimler tutuklanıyor. Fakat bin dokuz yüz altmış yedi yılında bu albaylar Yunanistan'da bir darbe gerçekleştiriyor.
Albaylar Cuntası, evet.
Albaylar Cuntası dediğimiz darbe, darbe gerçekleşiyor ve bu darbeden sonra tutuklanan bütün albaylar serbest bırakılıyor. Ve zan, zanlılar da serbest bırakılıyor. Böyle ilginç bir olayda.
Gazeteci de resmi bil, bil, belgeleri açığa çıkartmaktan dolayı suçlanıp üç yıl yargılanıyor.
Evet. Ve gazeteciler evet bu resmi belgeleri ortaya çıkardıkları için Zafer Hocam da söylediği gibi tutuklanıyor. Dolayısıyla gerçekten Costa Gavras, Costa Gavras sosyalist bir yönetmendir. Bu eleştiriyi buraya getirmiş. Bu filmde bunu anlatmış.
Ve diğer bir eleştirisi kime? Sovyetler Birliği'ne.
Sovyetler Birliği, evet.
Filmin başında Bolşoy Balesi Yunanistan'a geliyor.
Böyle çok ilginç. <laughs>
Yunanistan'da devlet er, erkini e, davet gönderiyorlar. İşte bakanlar, generaller, albaylar hepsine davet gönderilmiş. Bu davet içerisinde bunlar Bolşoy Balesi'ni seyrediyorlar. Hatta filmin girişinde e, toplantıdan çıkan albaylar Bolşoy Balesi'nin içinde yer aldığı otobüsteki kızları görünce onlara el sallıyor. Onlar da kendilerine el sallıyor. Bu aslında Costa Gavras'ın o dönem kendisine sosyalist diyen ama esasında revizyonist olan, yani işbirlikçi olan So- Sovyet hükümetine bir eleştirisidir. bin dokuz yüz altmış dokuzda bin dokuz yüz altmış üç yılında yaşanan, o dönem bin dokuz yüz altmış üçte Sovyetler Birliği'nde Kruşçev e, hükümetin başındaydı, Sovyet hükümetinin başındaydı ve bizim de eleştirdiğimiz, esasında o dönem içerisinde birçok e, sol sosyalist örgüt içerisinde de bunların eleştirdiği, e, onların uzlaşmacı, barışçıl çizgisi e, Sovyetler Birliği'nin kazanımlarını geriye götürmüştür.
Evet. Hatta şey söylüyorlardı, John Kennedy yerine, J F Kennedy yerine aslında öldürmek istenenin Kruşçev olduğu.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ama işte orada nasıl bir olduysa yön değişip yanlış adam öldürüldü.
Evet, o dönemde işte birçok doğru, doğru.
O zamanki söylentiler hep öyleydi çünkü.
Yani e, şeyi e, bu, bu, bu noktada bu eleştiriler mesela çok yapılmaz. Bu film üzerinde yapılan yorumlamalarda ben onu gördüm ama esas da yönetmen bilinçli, politik bir eleştiri sunuyor bu filmde. Bu çok önemli. Bence bunun e, değer görmesi lazım. E, bu anlamda ben etkilendim bu filmin bu yönünden. Yani hem Sovyetler Birliği'ne getirdiği eleştiri, eleştiri hem e, toplumsal eylemlikler içerisinde öne çıkan barışçıl hareketlerin e, nasıl, yani onların pasifist yönünden kaynaklı nasıl gerçekten sistemi ve hükümeti değiştiremeyeceğini, bunun tarihsel sonuçlarını gösteriyor bize. Bu yönüyle aslında vermiş olduğu mesajlar çok önemli. Yani dikkat ettiyseniz bu bir polisiye filmi gibi bilinir.
Gibi. Yok, alakası yok.
Aslında ama polisiye filmi, çünkü biz e, katilleri de biliyoruz bu filmde. Daha başında biliyoruz, ortası, yani değil mi?
Nasıl geliştiğini, ne olduğunu.
Nasıl geliştiğini de biliyoruz. E, dolayısıyla bu polisiye filmi değil. Yani tek başına bunu polisiye olarak değerlendiremeyiz.
Colombo şeyi gibi canım, Colombo filmleri öyleydi, dizileri. Hatırlıyor musunuz?
Evet.
Bir komiser Colombo vardı. E, yönetmenin iddiası şuydu: ben cinayeti göstereceğim, kimin işlediğini de göstereceğim.
Evet. Evet.
Ama seyirci, izleyici kırk beş dakika boyunca e, polisle beraber adım adım nasıl çözümün, çözüme ulaştığını görecek diyordu.
Evet. Doğru.
Yani olan biten her şeyi görüyorsun, bitiyor. Ondan sonra da oturup seyrediyorsun. Ha, nasıl yapıyor, nasıl yapıyor bu işi diye.
Film bin dokuz yüz altmış üçte çekilmiş.
Şey altmış dokuz, özür dilerim altmış dokuzda.
altmış dokuzda.
Bugünkü Türkiye'ye de çok yakın değil mi?
Çok kötü ya, ben çok kötü oldum zaten.
Oraya da gelmek istiyorum. Şimdi Şimdi e, tam da aslında bu. Yani günümüzle çok ilişkili bir film. Yani gerçi bu her hemen hemen her dönem karşılaşacağımız şeyler. Neden? Çünkü devlet kapitalist devlet. Devletin organları, devletin araçları kapitalizmi, tabii kapitalizmi korumak üzerine kurulu olduğu için belli dönemlerde sınıf hareketleri, toplumsal hareketler gündeme geldiğinde devlet e, bütün e, o yapısal durumunu koruyabilmek için her türlü şiddeti meşrulaştırıyor.
Doymak bilmeyen açgözlüler, evet, evet. Evet.
Ama diğer taraftan da mevcut olan hukuk sisteminden de vazgeçmek istemiyor. İşte burada mesela idealist bir savcı çıkıyor ve zorunlu olarak belli e, bu işin içerisinde suç işlemiş kişileri tutuklamak gerektiğinin farkına varıyor. Fakat bunu öyle bir yapacak ki toplumu rahatsız etmeden.
Gazını almak deriz ya.
Tabii, tabii, tabii bunu yapacak. Bugün gelelim gerçekten dünyada yaşadıklarımızdan yola çıkarsak benzer şeyleri görüyoruz.
Şeyde, müzik de zaten ilk giriş müziği.
Hı hı.
Gayet güzel şeydi. Ne, ne seyrettiniz?
Yok, e, e, bu müziklerin e, Te, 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 Theodorakis'in Theodorakis'in e, e, film müzikleri gerçekten o da devrimci bir müzisyen arkadaş.
Maria Farantouri ile beraber.
E, o şeyi hissettiriyor. O coşkusunu da o coşkusunu da hissettiriyor.
İlk daha başlarken, ilk daha ilk şöyle birkaç dakika falan
O çok meşhur bir müziktir.
O
sürdü zaten.
Evet.
Antonis diye bir şarkı.
Ben Ramos, ben Ramos diye.
Evet evet onlar da çok önemli. Ya şu şu bir gerçek. Şimdi e, politik yönü çok ağır olan bir filmden bahsediyoruz. Ve buradan bir takım dersler çıkartmak lazım. Günümüze gelecek olursak. Şimdi günümüzde de mevcut olan hareketli, hareketlilikler içerisinde, toplumsal hareketlenmeler içerisinde e, bu hareketi bir şekilde sistem içerisinde kalabilecek pozisyonda tutmak istiyorlar. Bunu yer yer sol adına yapıyorlar.
Evet.
Yer yer, yer muhalefet adına yapıyorlar ya da bugünkü muhalefet adına yapıyorlar ama yaptıkları şey esas da bunun barışçıl olabilecek yönünde olması. Yani mevcut olan sistemin zarar görmemesi. Bu buna hukuk sistemi dersiniz, adalet dersiniz. İşte yani yürüyen bir hayat var. Bu hayatın akışını da bozmamak gerekiyor. Bir taraftan işletmelerin devam etmesi lazım. Tüketimin bir taraftan devam etmesi lazım. Biz sadece belli yönlerini eleştiririz. Belli yönlerine e, deriz ki e, ya bizim eylemimiz barışçıl eylemler dışına çıkmayacak. İşte sorun da burada. Sizin barışçıl eylemleriniz hükümette eğer bir şeyleri değiştiremiyorsa ki değiştirdiği dünyada bunun değiştirilebilir örnekleri yoktur. Mevcut kapitalist hükümetler sıkıştıkları anda ilk başvuracakları şey faşizmin kendisidir.
Yani evet, evet.
Bu kaçınılmazdır. Faşizmi maske olarak çok güzel kullanırlar. Yani bu Yunanistan örneği bin dokuz yüz altmış yedide yaşanan junta, Albaylar Cuntası örneği bunun en iyi örneğidir.
Burada da bir ada varmış Yunanistan'da.
Evet.
Mahkumların gönderildiği.
Evet, evet.
E, kadınlar bir tarafta mahkum, erkekler bir tarafta mahkum ama adadalar.
Doğru.
Unuttum adını unuttum. O zaman çok gündemdeydi. Ve sonuçta e, Albaylar Cuntası'nın çöküşünü bize e, gösterdiler. E, biraz o altmış sekiz rüzgarı dediğimiz şey var ya, biraz ondan da kaynaklandı.
Evet.
Yoksa başka türlü bu filme izin vermezlerdi böyle bir filmin çekilmesine.
Evet, doğru.
Bir şekilde e, engellerlerdi.
Ya e, o, o bence de çok önemli. Şeyi e, dikkate almak gerekiyor. E, yani böylesi bu tür filmlerde politik bir film ya e, izlettiriyor da kendisini aynı zamanda.
Evet.
Yani ben keyif aldığımı söyledim. E, eminim izleyen herkes keyif almıştır ki e, bu film aynı zamanda en iyi yabancı Oscar ödülünü de alan bir film. bin dokuz yüz altmış dokuzda en iyi Oscar ödülünü alan yabancı bir film.
Alan değil mi?
Yani nasıl oluyor da Oscar böyle bir filme ödül veriyor? Verecek çünkü gerçekten dünyada ses getiren bir, bir film.
Alıcısı çok. Alıcısı çok.
Ya şunu da söylemek istiyorum bu arada. Bu çok önemli. Bu politik eleştiriler içerisinde es geçmek istemiyorum. E, bu e, Lambrinski'nin başını çektiği barışçıl e, Sosyal Demokrat Parti içerisinde o partiye getirdiği eleştirilerin bir tanesinde dikkat ettiniz mi? E, doktor olan, hani öldürülen karakter için söylüyorum. Onun bir flashbackle geriye gittiği bir an var. İşte mesela metresi olan bir adam.
Evet.
Bir metresi var yani bu adamın.
Evet, evet, evet.
Yani kendisi kendisi hani sosyal demokrat, işte barış eylemcisi e, ama aynı zamanda bir metresi var.
Ama sonuçta erkek yani.
İşte evli ama bir metresi de var.
Hı hı.
Bence bu çok önemli, önemli ayır, ayırdı. Bunu bilerek yaptı Costa Gavras orada.
Hmm.
Bak bunun üzerine de çok kişi durmaz ama Costa Gavras burada aslında bu tür barış eylem, eylemcilerinin karakterini çiziyor. Bu karakter nasıl bir karakter? Aslında bir burjuva karakteri.
Evet.
Tamam mı?
Bir yandan da ya polis de bunu biliyor zaten.
Metresi olan.
Onun için herkesin e, özgeçmişini istedi. Annesini, kardeşini, kimler kimler vardı bütün bilgileri toplayın getirin bana dedi zaten.
Evet. Oradaki karakterlerin sınıfsal niteliğini, sınıfsal bakış açısını sadece bu flashbacklerle görebiliyoruz. Bu tür şeyler, yani bu tür yarattığı efektler aslında bizim daha çok burjuvazinin içerisinde, yani burjuva yapısı içerisinde, burjuva düşüncesine sahip insanlar içerisinde ya da şöyle söyleyeyim, küçük burjuva yapısı içerisinde karak- karakterize edilmiş flashbackler. Bu, bu da aslında bir eleştiridir. Yani filmde o yapı içerisinde, o Barışçıl Dernek adı altında yürütülen, o platformda yer alanlara bir eleştiridir aynı zamanda. Yani siz bu zihniyette olduğunuz sürece bu ülkede bir şeyler değişmez dedirtiyor.
Bunun dışına çıkmanız lazım. Bunu dedirttiriyor. Çünkü karşınızdaki kolluk güçleri, devlet bütün organlarıyla, bütün araçlarıyla size saldırıyor.
Hı hı.
Sizi suikastlere uğratabiliyor, tutuklayabiliyor. İşte birilerini kiralayarak onları, onları size karşı kışkırtabiliyor. Bunu yapıyor. Ve bunu devlet öyle güzel yapıyor ki romanda bu failler, yani cinayete, cinayeti işleyen failler Yunan asıllı değiller.
Bu göçmen mi?
Göçmenler.
Hı hı.
Ve bu çok daha ilginç, biliyor musunuz? Romanda benim en çok dikkatimi çeken e, taraf buydu.
Bir tanesi Amerika'ya nereye Almanya'ya geçmek isteyen biri vardı zaten.
Birinci, birinci zanlı, yani o jopla kafasına vuran, Lambriskin'in kafasına vuran kişi Makedonyalı.
İtirafçı.
Ve Yunanlar Makedonyalıları sevmezler.
Yani.
Ama Yunan ama Yunan devleti için çalışan bir Makedonyalı.
Bir tanesi Rusya'dan gelmiş.
Hı hı.
Bir göçmen. Ve bunları kullanıyor. Devlet, o diğerleri de öyle. Hiçbir Yunan vatandaşı değil.
Evet.
İlginç değil mi sizce de?
Evet.
Ben bunu mesela bizim ülkemize çok benzetiyorum. Bizim ülkemizde de cinayet zanlılarının kökenlerine bakın.
Öyle de var. Evet, evet.
O böyle Türkçü kafatasçı geçinirler ama esasları Türk değildir mesela.
Biraz öyle bir de şey de sonuçta.
Mesela Ogün Samast örneğini veriyorum.
Evet.
İşte Karadenizli bir adam, Hrant Dink'in katili.
Yani evet, evet, evet.
Çok ilginç değil mi?
Evet.
Yani devlet yapısı o kadar korkunç ki esasını oluşturmayan insanları milli tabii tabii, tabii devşiriyor.
Bir yandan devlet bunları da besliyor. Ellerinin altında her an kullanabilmek için. Adama baksanıza tut- e, taciz var, hırsızlık var, haneye tecavüz var, bilmem ne var.
Kesinlikle. Evet.
O bu şekilde dışarıda ama.
Evet.
Devletin elinin altında olan bir piyon.
Polis onları kullanır.
Kesinlikle.
Bak bunu yapmazsan ben sana bunu ödettiririm.
Tabii tabii tabii.
Ya Costa kesinlikle.
Sınır dışı ederim filan diye.
Costa Gavras için şunu söyleyelim. Costa Gavras'ın temel prensibinde şu var. Ben kendi yazdıkları röportajlarına da göz gezdirdim biraz. Temel yaklaşımında onun sinemasının felsefesinde şu var. Hayatın kendisi politiktir. Dolayısıyla sinemamız da politik olmak zorundadır.